Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi Bilgilendirme Buluşmaları kapsamında Ekinci Mahallesi'ni ziyaret etti. Ziyarette Başkan Kimyeci'nin yanı sıra Ekinci Mahalle Muhtarı Selim Yılmaz, belediye meclis üyeleri, belediye başkan yardımcıları, daire müdürleri, mahalle temsilcisi ve sakinleri yer aldı.
Ülkemizi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmide bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bize vatan kıldı. Çanakkale'de nasıl silah arkadaşlarıyla milletimizle hemhal olup bize bu vatanı vatan ettiyse bin dokuz yüz yirmi üçte de ülkemizin yönetim şekli Cumhuriyet ilan etti. Vatanımızın bölünmez bütünlüğü esastır. Ee, sosyal hukuk devleti olması esastır. Bu değişmez maddelerin hepsi yerinde. Sadece bu on sekiz madde şunu getiriyor. Türkiye'mizin kalkınması konusunda artık koalisyonlar bitsin. Koalisyon istemiyoruz. Tek başına güçlü hükümet gelsin. Milletimizin arzusunu hızlı yerine getirsin. Sen ben kavgası olmasın. O bakanlık senin, bu bakanlık benim. Koalisyonlar zayıf oluyor. Ülkemizin e, bu gelişen dünyada önünü kesiyor. Bunun dışında darbe yasaları gitsin. Milletimizin emrettiği kanunlar göreve gelsin. Bunun dışında iki başlılık ortadan kalksın. Milletimizin ondan sonra arzusu ve istikameti doğrultusunda milletimizin inançlarına, milletimizin değerlerine, milletimizin kültürüne saygı duyan, milletimizin sadece bir kısmına değil, milletimizi bir bütün olarak kucaklayan, Türk milletini millet yapan bütün değerlere saygılı. Milletimiz kimi isterse o gelsin. Ama yüzde elli artı bir fazla, yani yarıdan bir fazla oy alan, demokrasinin de özü o değil mi? Milletin arzusu. Kimi millet isterse o gelsin. Gelirken de ekibini kursun. Yani millete hesap verecek ya, ekibini kursun. Yani ben nasıl şimdi müdürlerimi kendim seçebiliyorsam ondan sonra o müdürlerimi seçebiliyorum, muavinlerimi seçebiliyorum. Ama beş sene sonra iş yaptım mı yapmadım mı milletimin huzuruna geleceğim. Dolayısıyla e, Cumhurbaşkanı seçilsin. iki bin on dokuz üç Kasım'ında artık seçim olacak. Yani milletimiz evet derse ve böylece ekibiyle gelecek. Milletimiz beğenirse bir beş dönem daha seçer. beş, beş, on en fazla. Milletimiz çok istedi, çok beğendi, gitmesin.
Öyle bir durum yok. En fazla iki anayasa. Bundan sonra kimse değiştiremeyecek. Anayasada en fazla beş beş on yıl görev yapacak. Onun dışında üçüncü dönem gelemeyecek. Milletimiz kim isterse o gelecek. Bunun dışında bu yasa ne getiriyor? Bu yasa bugün Cumhurbaşkanı'ndan kimse hesap soramıyor. Yargılayamıyor. Vatana ihanetin dışında bir suç yok. doksan birde o da iptal edilince şu anda fiili olarak kimse Cumhurbaşkanı'na dokunamıyor. Sen ne karar aldın, ne söyledin? Me- mevcut yasalarımız buna müsaade etmiyor. Yeni gelen yasa Cumhurbaşkanı'na artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni altı yüz tane vekil seçilecek üç Kasım'dan itibaren çoğunluk olunca, hani üçte iki nitelikli çoğunluk olunca milletvekilleri Cumhurbaşkanı'na aldığı her karardan, yaptığı her icraattan, söylediği her sözden dolayı hesap sorma yetkisi geliyor. Yani nasıl ki hesap vermek için ondan sonra e, milletin karşısına bazen çıkıyoruz. Artık Cumhurbaşkanı da milletinin seçtiği vekillere karşı hesap vermek durumunda. Artık Cumhurbaşkanı'na dokunulabilecek. Cumhurbaşkanı ondan sonra milletinin arzu ettiği işlerin dışında iş yapamayacak. Vatanımızın bölünmez bütünlüğü, bayrağımızın yüceliği, bunlar temel esaslar. Milletimizin bütün hassasiyetlerine uygun iş ve işlemler yapabilecek. Aksi takdirde yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekilleri çoğunluk oluşturmak suretiyle bir erken seçim alma kararı geliyor. O yetkisi vekillere tanınıyor. Yani Cumhurbaşkanı diyelim ki iyi niyetle seçtik. Koltuğa oturduktan sonra değişti. Ülkemiz, milletimiz, devletimizin aleyhine kararlar aldı. Hangi güç ona hesap soracak? Bir güç var. Milletimizin seçtiği milletvekilleri artık e, yanlış yaptığına inanıyorsa erken seçime gitme yetkisi geliyor yeni kanunda. Bu vekillere tanınıyor. Peki Cumhurbaşkanı açısından bakalım. Cumhurbaşkanı güzel çalışıyor memlekete hizmet etmek için ama vekiller lazım olan kanunları çıkarmıyor. İki başlılık oldu. Topal ördek deniyor ya Amerika'da. Ne olacak? Cumhurbaşkanı da erken seçime gitme hakkı Cumhurbaşkanı'na veriyor. Karşılıklı birbirini denetlesinler, birbirlerini kontrol etsinler diye. Kim haklı, kim haksız? Erken seçim kararı alınınca milletimiz oy vererek haklıyı devam ettirir. Haksızlık yapan kimse gider, başkası gelir. Böylece hesap verebilir bir durum söz konusu. Bunun dışında yargı.
Sivilleşiyor. Askeri yargı kalkıyor. Sadece askerlerin disiplin suçuyla ilgili yaptığı bir kabahat varsa askeri mahkeme ona bakacak. Onun dışında askeri mahkeme olmayacak. Mevcut bu durumda on üç tane Hakimler Savcılar Kurulu'na üye seçilecek yeni gelen e, öneride. Bunlardan birisi Adalet Bakanlığı, kimse o bu kurulun üyesi. İki, Adalet Müsteşarı. Üçüncü grupta bugünkü kanunda Cumhurbaşkanı milletinden oy alarak seçiliyor. Dört tane hakim seçme hakkı var. Bunda hiçbir değişiklik yok. Sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden oluşturan vekiller çoğunluk oluşturmak suretiyle nitelikli çoğunlukla e, yedi tane hakimi seçebilecek. Bugünkü siyasi partilerin aynısı mecliste olduğunu kabul edersek en az üç tane siyasi partinin AK Parti, M H P ve C H P'nin birlikte evet diyeceği bir yapı olursa yedisi seçilip kurula gönderilecek. Değilse hepsinin evet diyeceği yeni isimler üzerinde mutabık varılırsa yeni isimler tamam diyene kadar e, isim değişecek. Tamam dendi mi yedisi de öyle gidecek. Dolayısıyla artık hakimler, e, Hakimler Savcılar Kurulu'nu milletimizin seçtiği temsilciler seçecek. Yani millet. Cumhurbaşkanı millet seçiyor. Vekilleri millet seçiyor. Başka bu FETÖ yapılanması gibi karanlık güçlerin gizli bir şekilde oluşturduğu sistem artık olmayacak. Milletimizin seçtiği temsilciler vasıtasıyla yargı e, bu şekilde seçilecek. Bu bağlamda iki bin ikide e, kişi başı milli gelir iki bin beş yüzdü dolar. E, bu bugün on bir bin dolar. iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılında kişi başı ortalama yirmi beş bin dolar bir gelir gelen, beş yüz milyar dolar ihracat yapan, iki bin ikide dünyanın gelişmiş sırasında yirmi altıncı, bugün on altıncısı olan Türkiye'miz iki bin yirmi üçte dünyanın en güçlü ilk on ülkesi içinde yer almayı hedefleyen, bunun için çalışan, iki bin elli üç iki bin yetmiş bir hedefler olan, biz sıkıntı çektik. Bizden önceki büyüklerimiz çok sıkıntı çekti. Ama bizlerden sonra gelen Türk milletinin evlatları artık sıkıntı çekmesin. Dünyada huzur, barış, kardeşlik hakim olsun, adil bir yönetim olsun. Herkesin inancına saygılı bir dünya olsun. Burada toprağımızın altındaki petrol için, doğalgaz için savaşlar çıkarıp burada binlerce, milyonlarca insan ölümüne göz yumulmasın. Yer altındaki kaynaklar o milletin kaynağı, o mevcut ülkelerin toprak bütünlüğüne saygılı, yurtta sulh, cihanda sulh kapsamında atamızın bize emrettiği hususları hayata geçirmenin peşindeyiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle güçlü Türkiye yolunda sizlerin evet oylarıyla dua ve desteklerinizi milletim adına istirham ediyorum.
Aldığınız her türlü karara, verdiğiniz her türlü değerlendirmeye saygı duyduğumuzu arzu, e, arz ediyorum. Hepinizi e, bir kez daha Allah'a emanet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.